Bugün Türkiye'nin yakın geleceğini nasıl görüyorsunuz? Seçim konuşuluyor, seçim olmama ihtimali konuşuluyor, iktidar değişikliği olabilir, olmaz tartışmalar yapılıyor. Siz nasıl görüyorsunuz?
Karamsarım diyebilirim. Nedeni de zaten bu söylediğiniz konuların tartışılıyor olması karamsarlığın nedeni. Yani bir ülkede seçim olacak mı olmayacak mı diye tartışma olmaz, olmamalı. Oluyorsa sorun var demektir. Sonuçlar ne olacak? Sonucunda hükümet gidecek mi gibi sorular tartışılıyorsa o ülkede çok ciddi sorunlar var demektir. Yani böyle bir konunun tartışılıyor olması başlı başına bir sorun. Yani olmaması gerekiyordu. Yani böyle bir ihtimalin tartışılıyor olması aslında şok. Böyle bir şey olabilir mi? Yani bunun tartışılmaması gerekiyordu. Kimsenin aklına böyle bir soru gelmemesi gerekiyordu. Geliyorsa insanların aklına böyle bir soru, Türkiye'de ciddi bir siyasi bir sorun var demektir. 1955'ten sonra seçimler yapılırdı. İyi kötü bazen işte aksaklıklar olurdu, haksızlıklar da olabilirdi ama kimsenin aklına böyle bir tartışma yapmazdı. Yani hatta darbe olurdu. Darbeden sonra herkesin beklentisi ne zaman yeniden o parlamenter sisteme döneceğiz diye bekliyordu ve bir yıl, 2 yıl, en fazla 3 yıl içinde yeniden o sisteme dönülüyordu.
Serbest seçimlerin.
Ama hiçbir zaman seçimlerle ilgili şüphelerimiz yoktu yani.
Neden sizce bu Türkiye'de tartışılır hale geldi? Hangi şartlar bunu tartışılır hale getirdi Türkiye'de?
Sanıyorum ben 2013 yılında iktidarla ilgili skandaller ortaya çıktığı zaman orada
Yolsuzluk soruşturmalarından söz ediyorsunuz.
bir karar alındı. Yani bu sorunlar mahkeme önünde halledilmesi gerekirken veya böyle bir olanak varken o yöne gidilmemesi bütün ondan sonraki gelen olayları zorunlu kıldı. Yani işte hukuk zorlandı, mahkemeler zorlandı, düşmanlar oluşturuldu filan. Ondan sonra her adım bu ilk kararları desteklemek için, devam ettirmek için alındı. Ve gittikçe bu iş işte hukuk dışı eylemlere gitti. Sonunda öyle bir durum oldu ki iktidarı kaybetmek riskli olmaya başladı. Yani aslında demokratik bir ülkede bir başbakan seçimi kaybederken hayaller kurar. Ne kadar güzel emekli olacağım, artık çocuklarımla, torunlarımla ilgileneceğim diye.
Seçimi kaybetmenin güzel bir yanı da var yani bir iktidar için. Ama Türkiye'de öyle değil. Yani iktidarı kaybeden acaba bedel öder miyim korkusu var. Bu korku bu otoriter bir rejimin doğmasına neden olabiliyor.
Anladığımız kadarıyla şu an bunların tartışılıyor olmasının nedeni de siz de onu söylüyorsunuz, bu korkunun varlığı.
Evet, yani korku aslında iktidarı kaybetme korkusu olmaması gerekiyordu. Yani böyle bir korkunun var olmaması gerekiyordu. Ama gerçekten böyle bir korku var. Haklı veya haksız. Bana göre haklı. Korkunun gerçekten nedenleri var. Çünkü olmadık şeyler yapıldı ve bunun belki de bir hesabı sorulacak. Bu korkuyu yaşayan bir iktidar seçimi kaybetmek istemez, seçimden korkar ve bu demokratik bir yaklaşım değildir. Demokratik bir atmosfer yaratmaz. Tam tersine baskıcı bir atmosferi yaratır. Ben üç alternatif görüyorum. Bir tanesi seçimlerin olmaması. Anayasaya göre savaş hali varsa, böyle bir özel bir durum varsa seçimler ertelenebilir. Yani bu birinci olanak. İkincisi mevcut iktidar, yani Tayyip Erdoğan'ın seçimleri kazanması, bu mümkündür. Siyasi bir kriz, askeri bir kriz yaratılabilir ve seçmen iktidarın etrafında kenetlenebilir ve seçimi kazanabilir. İkinci alternatif bu. Üçüncü alternatif de iktidarın o seçimi kaybetmesi ve o seçimin kabul edilmesi, yani tanınması ve iktidarın değişmesi. Bu üç alternatifte Türkiye'nin artık hangi rayda olduğunu gösterecek. Yani eğer ilk iki seçim, iktidar alternatif olursa, yani seçim olmazsa veya seçimi kazanırsa Türkiye gidişi böyle devam edecek. Yani krizli bir şekilde devam edecek. Ama seçimler kaybeder de seçim kabul görürse Türkiye eskiye döner. Yani tabii Türkiye en demokratik ülke olmayacak bir günden bir güne. Fakat en azından bu günkü acayip durum olmayacak. Daha eskiye döneceğiz. Daha iyi günlere döneceğiz diye umuyorum. Hangi ihtimal, hangi alternatif daha muhtemel derseniz, bana göre en son o iyimser senaryo daha az muhtemel diyorum. Krizin ne olacağını öngörmek kolay değil. Biz eğer yeni bir kriz, şok etkisi yapacak yeni bir kriz istiyorsak, isteniyorsa Yunanistan bir alternatiftir. Yani Kıbrıs veya Yunanistan bir alternatiftir. Bence Yunanistan'la Türkiye arasında böyle bir gerilim var. Bir savaş çıkacağını beklemiyorum ama bir kriz olabilir. Yani bir savaş ilanı ne bileyim olacağını görmüyorum. Çünkü bunun Türkiye'ye de çok büyük bedeli olur.
O zaman da seçimlere yararı olmaz, zararı da olur. Ama bir küçük kriz, yani küçük kriz ne demek? İşte ne bileyim bir kayalığı alıp üstüne Türk bayrağı yerleştirmek veyahut da ne bileyim böyle bir şey olabilir. Bu ciddi bir olaydır. Çünkü Yunanistan buna tepki verecek, Batı tepki verecek ama zaten bu arzulanan bir şey. Yani yalnız kendilerine milliyetçi denen insanlar milliyetçi değil. Kendilerine ne bileyim liberal diyen, kendine sol diyen insanlar da milliyetçi duygular taşıyor. Yani vatan millet, işte Türk-Yunan savaşı falan böyle bir şey çıkınca her iki tarafta da insanların büyük çoğunluğu işte bu milliyetçi ne diyeceksek duygularla hükümetten yana ve kendi ülkelerinden yana düşünürler. Hiçbir zaman böyle bir krizde karşı tarafında bir haklı tarafı var filan diye akılların ucuna gelmez yani.
Genellikle şöyle bir komplo teorisi var hocam. Mesela Türk-Yunanistan konusunda da karşılıklı olarak bir kriz yönetimi yapabilirler. İki tarafın da çıkarını olabilir gibi çok komplo teorisi söylenir. Böyle bir kriz şu konjonktürde mesela Yunanistan için ne anlama gelir? Tercih edilir bir şey olur mu sizce Yunan hükümeti için?
Türkiye'nin Yunanistan algısı sanıyorum yanlış. Çünkü Yunanistan'ı böyle Türkiye'yi tehdit eden bir güç olarak görüyor. Oysa sayılar bir kere kendi başına konuşuyor. Yani Yunanistan 10 milyon, Türkiye 80 milyon. Türkiye'nin ordusu Yunanistan'ın ordusuna iki kat daha güçlü. Yunanistan adalarını savunacak hali yok yani. Çünkü ana karadan çok uzakta. Türkiye adalara işte topla bile şey yapar, zarar verebilir yani karaya koyacağı bir topla. Yani Yunanistan bir Türk-Yunan savaşını aklın ucuna getirmek istemiyor. Bundan çekiniyor, istemiyor. Yunanistan nereye saldıracak yani? İzmir'e asker mi çıkaracak yani? Bunu düşünemiyoruz yani. Böyle bir şey olamaz. Ama Türkiye'nin adalara çıkarma yapması daha kolay. Çok çok kolay. Yani sandalla gidilir yani o kadar kolay. Ve Yunanistan kendisini savunamaz. Yani bu şartlarda Yunanistan savaş istemiyor. Şimdi Türkiye'de hep okuyorum, duyuyorum, görüyorum. Yani Amerikan üsleri var, Yunanistan üslerle donanıyor. Bu Türkiye'ye tehdit. Amerikan üsleri Türkiye neden tehdit olsun? Yani Amerika düşman değil ki. Amerika Türkiye'nin müttefiki ve Amerikan üsleri Türkiye'nin içinde var yani. Türkiye'nin içinde olan üsler tehdit değil de Yunanistan'daki üsler neden tehdit olsun? Yani bu paranoya gibi geliyor bana. Anlamsız geliyor.
Gerçekten paranoya. Bir kriz yaratma ihtiyacı yok. Tam tersine sakin böyle bir şey istiyor. Bir süre istiyor ki bu hesap ettiği ekonomik gelişmeyi yapsın, yatırımları yapsın, yabancı yatırım sağlasın vesaire. Bunları istiyor. Tabii ki kriz istemiyor. Yani kesin böyle bir ihtiyacı yok.
Suriye operasyonu, HDP'nin kapatılması ihtimali var. O konuda iki taraflı kontrolü, bir Kürt meselesinde de yeni bir kapatmayla bağlantılı kriz ihtimali görüyor musunuz Türkiye'de?
Kürt konusunda, Suriye konusunda, Irak konusunda zaten kriz yaşanıyor. Yani yapılacak bir şey, yeni bir şey varsa bunu biraz arttırmak olacak. Yani zaten sorun yaşanıyor orada yani. Türk ordusu yabancı bir ülkenin içinde, orada savaş oluyor, çatışmalar oluyor. O zaten kriz, kendi başına kriz. Ve bu krizde taraflar da çok büyük güçler. Yani yalnız Türkiye ve Suriye söz konusu değil. Kürtler ve Türkiye değil. Bunun içinde Amerika var ve Rusya var. Yani dünyanın en büyük güçleri orada hepsi var yani. Böyle bir gerilimli bir durum var. Bu işin yani bu güçlerin bir aynı ülkede toplanması kendi başına bir sorun. Yani başka böyle bir durum dünyada var mı bilmiyorum. Yani Rusya'nın, Amerika'nın, Türkiye'nin, ne bileyim İran'ın hepsinin, yani hepsi bu bir yerde toplanmış.
İran'ın ve İsrail'le sınır.
Aralarındaki mesafe 2-3 kilometre. Gerilimli bir durum yani. Kendi başına bir kriz. Ama bu yıllarca sürdüğü için insanların kriz olduğunu görmüyor. Artık normal oldu yani. Bunu normal görüyor. Yani bu durum, bu krizli durumu normal bir yaşanır bir durum olarak görüyorlar. Aslında onun için oradan kriz yaratmak kolay değil. Zaten kriz yaratılmış. Ve öyle bir noktaya gelmiş ki biraz arttırmak korkunç tehlikeli bir şey.
Türkiye'yi yani seçim bir yıl içerisinde fazla yapılacak. Nasıl bir yakın gelecek bekliyor? Birkaç yıl bekliyor sizce Türkiye? Neye dönüşür Türkiye?
Bu çok derin bir, daha genel bir krize götürür Türkiye'yi. Türkiye bir kere şu anda karma sistem diyorlar. Yani şey değil, otoriter değil, demokratik değil, karma bir sistem öyle sınıflandırılıyor Türkiye. Artık Türkiye otoriter rejimlerin kategorisine iner. Bunun bir sürü şey olur, sonucu olur. Yani yatırımlar gelmez. Ama en önemli sonuç Türk halkının ödeyeceği bedel. Yani ekonomik bedel, demokrasi açısından, insan hakları açısından, hukuk açısından ödeyeceği bedel. Bunlar kötü düşünmek bile istemediğim bir ihtimal korku salarak insanları sindirmek.
Bunu sürdürebilir mi? Tarihte bunu görmedik. Yani bir diktatörün belli bir noktadan sonra geriye dönüp demokrasiye döndüğünü pek ben görmedim yani. Öyle bir olay olmuyor. Genellikle diktatörler, öyle bir otoriter rejimler iyiye gitmiyor. Hiç gitmiyor. Çökmüştür, yok olmuştur ama dönüp kendini düzeltmemiştir. Yani böyle bir çok nadir olan, yani görmedim, hatırlamıyorum. Vardır belki ama nadirdir herhalde. Böyle bir ihtimal var ama bu ihtimal çok küçük.
Türk solu özellikle işçileri, öğrencileri, sendikaları hareketlendirerek engel olabilirdi rejimin gidişatına diyorlar. Böyle bir potansiyel var mıydı sizce? Siyasi partilerin ya da sivil toplumun, sendikaların?
Şimdi bakın, Batı'da bu sivil direnmeyi görüyoruz. Yani sendikalar, kuruluşlar o direniyor. Ama bunun yansıması seçime etki olarak ortaya çıktığı için hükümetler onu kale alıyor. Yani diyor sokak olaylarının seçime etkisi olacağını bildiği için geri adım atıyor. Ama otoriter bir rejim bu gösterilerin etkisi olmayacağını bildiği için etkilenmiyor. Mesela Gezi olayları tipiktir yani. Gezi olaylarının demokratik bir ülkede bir mesajdır hükümete. Dikkat et, bunu yapma, şunu yap der. Türkiye'de ne oldu? O mesaj tepki olarak siz darbe yapıyorsunuz dedi. Sokak gösterilerine bu sefer darbe indirildi. Yani o Batı'da çalışan o direnç Türkiye'de çalışmadı. Yani o geçmedi. Bu neden öyle oluyor? Bütün sistem öyle. Yani demokrasi yerleşmemiş. Kitlelerde de, hükümette de bu demokrasinin ilkeleri içselleştirilmemiş. O bakımdan çalışmıyor. Yani Batı'da olan bir şey Türkiye'de olmuyor.
Üçüncü seçenek iktidarın değişmesi, muhalefetin seçimi kazanması dediniz. Böyle bir umut var Türkiye'de. Mesela altılı masa diye nitelenen masa seçimi kazanmakla seçim sonrası için sizi umutlandırıyor mu ya da sizi heyecanlandırıyor mu?
İki aşamalı sorun var. Yani önce bir kere hele bu seçimi kazansınlar, <laughs> altıncı masa bir onu görelim. Ondan sonra o altılı masa ayrılacak mı altı parçaya? Bir arada devam mı edecek? Ama sanıyorum şimdiki durumdan kötü olmayacağı bence kesin. Yani bundan kötü olamaz. Yani insanları, kişileri tanıyoruz. Yani o liderleri tanıyoruz. Dengeli insanlar.
Benim tercihlerim olabilir ama hiçbir tanesini ne bileyim ben bugünkü Tayyip Erdoğan'la kıyaslamıyorum. Yani dengeli insanlar. Biri sağcı, biri daha solcu, biri daha liberal vesaire olabiliyor. Ama hepsinin mantıklı bir yanı var. Yani ve sözlerinde de tutarlılık var. Ayrıca en önemlisi korkmuyorlar. Yani kendi kişilikleri, kendi aileleri konusunda fobileri, korkuları yok. Korkmayan bir insan doğru kararlar alır. Ama fobi içinde, korku içinde, panik içinde bir insanın alacağı kararlar zararlı oluyor. Ben sayılara öncelik veriyorum. Yani bu kamuoyu yoklamalarında en büyük oyu gösteren, yani kazanacağını gösteren adayı birinci aday olmasını, ilk aklımıza gelecek aday olmasını isterdim. Yani ben bunu bu kadar basit görüyorum. Çünkü bu riskli bir an. Başka hesaplar, yani bizim partinin lideri veya işte bir Alevidir, değildir filan gibi düşünceler bizi riske götürür. Bu Türkiye'nin en kritik seçimlerinden bir tanesidir. Seçimin kazanılması şarttır. En büyük oyu toplayan adamın aday olması bence en basit cevaptır yani. Bu konuda risk alınmasını ben doğru bulmuyorum. Bakın bu iktidar değiştiğinde tabii ki Türkiye'nin önüne yeni sorunlar, yeni sıkıntılar, yeni problemler çıkacak tabii. Onlar o zaman halledilir veya düşünülür. Şimdiden ne sorunları bilebiliriz, ne çözümlerini düşünebiliriz. Tabii birden Türkiye sorunsuz bir ülke olmayacak. Bunları yaşayacağız ama eğer iktidar değişirse bugünkü gördüğümüz adaylar herhalde aklı başında, korkusuz dediğimiz, fobisiz, serbest iradeleriyle alacakları kararlar bugünkü kararlardan daha dengeli, daha doğru olacağı kesin. Ama sorunlar olacak mı? Olacak tabii. Ama onlarla, yani bütün ülkelerde sorun var, iktidar sorunu var, hükümet kurma sorunları olacak. Bunlar zamanla halledilecek. Yani şu anda bunları tartışmanın ben bir anlamını görmüyorum. Önemli olan bu altılı masa, yani muhalefet dediğimiz muhalefetin bu rejime son vermesi. Bence ilk yapılması bu. Bu adım atılacak. Ondan sonrasında görürüz yani. İnsanların iç dünyasıyla mantığı çelişiyor. İnsanın tepkisi, eğilimi intikam almak, ceza vermek. Ama mantık öyle değil. Mantık bu tür eylemlerin uzun sürede zararlı olduğudur. Yani bu intikam, ceza, hesap sorma Bence minimumda, en azından en az, en düşük seviyede kalması gerekiyor. Yunanistan'dan bir örnek vereyim. Junta, Yunanistan'daki junta düşüp de demokrasi kurulunca bu cuntacılar idama mahkum edildi. Ve bütün Yunanistan'da bunu normal karşıladı. O zamanın Cumhurbaşkanı onlara af getirdi. Ve büyük tepkilere neden oldu. Yani neden bu adamları affettin diye. Uzun sürede bu kararın çok iyi olduğunu gördük. Çünkü bu verilen idam cezası uygulansaydı bu adamlar kahramana dönüştürülecekti. Ama tabii bir de ne bileyim yasal olmayan yollarla kazanılan bir servetler varsa o bambaşka bir olay. O siyasi bir ceza değildir. O başka bir şey. O yargının karar vereceği bir şey. O ayrı bir şey. Şu derin devlet dedikleri ve bunu derken de askeri anladıkları bir rejim söz konusu. Yunanlar bunun hala süre gelmekte olduğunu inanıyorlar. Olabilir, bilmiyorum. Yani Türkiye'deki ordunun siyasetle ilişkisini bilmiyorum. Yani eskiden biliyorduk, kesindi, ifade ediliyordu. Sonra değişiklikler oldu. Şu anda Türkiye'deki ordunun rolü, isteği, yani siyasete karışma isteği, arzusu var mı onu da bilmiyorum. Karışırsa hangi yönde, ne biçim karışır onu da bilemiyorum. Türkiye çok enteresan bir ülke. Yani bu kadar dinamik, bu kadar yöne açık. Başka ülke var mı bilmiyorum. O kadar alternatifi olan bir ülke. Biz neler konuştuk yani bu kadar alternatifi olan bir ülke düşünemiyorum. Yani monoton bir dünya var mesela Batı'da, işte o parti gider, öbürü parti gelir ama rejim devam eder vesaire. Batı'da öyledir. Bazı ülkelerde de böyle alternatifler ama Türkiye şu anda biz kaç tane alternatif konuştuk yani. Türkiye inanılmaz bir şey. Yani Yunanistan'da alternatifleri söyleyeyim. Yani Syriza gelecek, o olacak veya koalisyon olacak. Yani hiçbir şey değişmeyecek aslında yani. Ve biliyoruz Avrupa Birliği'nin içi işte enflasyon olacak, 10 mu olacak, 15 mi olacak filan. Bu. Ve bütün Avrupa bu. Öteki ülkeler de öyle. Yani Çin'de hiçbir şey olmayacak yani. Biliyoruz Çin yani bu Komünist Partisi biliyor 10 yıl garantisi var yani. Bir 20 yılı var garanti. Çin'de de Rusya'da da böyle. Türkiye öyle değil. Türkiye her şeye açık yani. Yani o Türkiye geri ülke filan filan değil. O kategoriye de girmiyor. Batı'ya da benzemiyor. Böyle bir açık bir ülke yani. Aklı başında bir insanın Batı'dan yana olmamasını anlayamıyor. Yani çünkü Yunanistan'da da konuş. Ya Batı'dan yana olmayan neden yana olur?
Yani onu söylesinler bana. Yani Batı'dan yana değiliz. Tamam istemiyoruz. Emperyalist bilmem ne, iki yüzlü, çıkarcı falan. Tamam değiliz. Kimden yanayız ya? Yani ne var alternatif olarak, ne var? Afrika Birliği mi var? Asya Birliği mi var? Nedir bu öteki birlik? Benim o solcu arkadaşlarımla da konuşamadığım bu yani Amerika işte Batı emperyalist, iki yüzlü, çıkarcı. Bir kere çıkarcı. Sanki Yunanistan çıkarcı değil, sanki Türkiye çıkarcı değil. Yunanistan bir şey, bütün dünyaya yardım için koşuyor. Herkes kendi çıkarına bakıyor zaten yani. Bunu biliyoruz yani. Çıkarcı tabii. Emperyalist, emperyalist. Neyse, emperyalizm onu da içine ettiler. Emperyalizm ne olduğunu biliyoruz. Emperyalizm bir laf yani. Emperyalizm, emperyalist diye gidiyor. Neoliberal ne oldu belli olmayan bir tanım. Yani böyle laflar. Yani ben onu soruyorum. Yani Batı'dan yana olmayan ne olacak yani? Eskiden şey vardı. Tamam, Sovyetler Birliği vardı, Kominkon vardı, Varşova Paktı vardı. NATO'yu istemeyen ona dönecekti. Şimdi o da yok. Yani alternatifimiz ne? Türkiye'de var işte o Avrasyacılar var. Zır deli bunlar yani o Avrasyacılar. Hastanelik yani. Batı karşıtlığı iki ülkede de var. Bütün siyasi yelpazeyi kapsar. Yani bu kadar. Her iki ülkede de var. Bütün yelpazeyi kapsar. Sağdan soldan hepsi. Komünist Partisi ne dedi? Liberal Parti ne dedi? İşte Sağcı Parti ne? Hepsi aynı şeyi söylüyor. Hepsi Batı'ya karşı. Gerekçesi biraz farklı. Bir tanesi ekonomik nedenlerden, bir tanesi kültürel nedenlerden, bir tanesi solculuk nedenleriyle. Ama hepsi karşı. Yani Türkiye'de solcular emperyalist diyor Batı'ya. İslamcılar bunlar gavurdur diyor. Öbürü işte bunlar büyük güçtür, bizi bölmek istiyorlar diyor. Ama hepsi karşı. Ne fark eder yani, nedeni fark etmiyor. Karşıysa karşıyız. Bütün bunlar karşı. Bu milliyetçiliktir, yabancı düşmanlığıdır. Yabancı düşmanlığıdır. Yani o kadar basit ve komplekstir. Yani aşağılık kompleksi diyor ya Yunanistan için. Bu ülkelerin evet aşağılık kompleksi var ama Batı'ya karşı aşağılık kompleksleri var.
Yunanistan'daki bu ulusalcı, daha doğrusu Batı milliyetçi, Batı karşıtı, emperyalist karşıtı ton Avrasyacılığa dönüşür mü siz bir sürü ülkesinde?
Yok, Türkiye'deki dille de ilgili. Türkiye'deki Hristiyana bakış çok önemli. Yani Türkiye'deki Hristiyanı yabancı görüyor, farklı görüyor. Yunanistan en azından o Hristiyanlık yine farklı görüyor. Çünkü kendisi Ortodoks, kendisini Sırba ve Rusya'ya yakın görüyor ama Hristiyan en azından. Yani o kadar karşıtlık görmüyor Batı'yla. Türkiye'deki karşıtlık hem böyle emperyalist, emperyalist, bir Osmanlı tarihi vesaire, bir de Müslüman Hristiyan algısı var. Yani Tayyip Erdoğan ikide bir söylüyor bizim tıynetimiz bilmem ne filan, ırkçı filan. O söylemin içinde din de var yani. Türkiye'nin diplomasisi dünyada ünlüydü. Uzun bir geleneğin sonucu. Bu diplomasiyi yok etti. Yani Erdoğan bu diplomasiyi saf dışı bıraktı. Ve yanına onu pohpohlayan insanları aldı. Yani Türkiye diplomasisi böyle potlar kırmazdı yani. Böyle hatalar yapmazdı. Yani haksız, %100 haksız olduğu durumlarda Türkiye kendisini savunabiliyordu. Şimdi haklı olduğu yerlerde kendisini savunamıyor. Yani nereden nereye geldik ya? Ben öyle diplomatlar gördüm ki Yunanistan'da aklım durdu yani. Yani neyse yani şimdi söyleyeceğim, <laughs> kameranın önünde söylemek istemiyorum yani. Ya aklım durdu yani.